Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yani sizlere kendi portalınızı nasıl açacağınızı göstereceğim. Şöyle hazırsanız başlayalım. Gördüğünüz gibi ben buraya cennet portalına benzeterek bir portal yaptım. Böyle süs olsun diye partiküller de ekledim. Şimdi komutları sıra sıra size göster göstermeden ilk önce portalın sırasını göstereyim. Böyle portalın içine atladığınızda gördüğünüz gibi bu konuma ışınlanıyorsunuz. Bunu nasıl yaptığımı sorarsanız hemen e, böyle üç üçe ikilik, pardon dörde beşlik bir portal oluşturup onun e, tam da bu kısmına bir tane komut bloğu koyuyorsunuz. Komut bloğu yinele ve her zaman etkin oluyor. Ve burada gördüğünüz komutu yazıyorsunuz. Şöyle. Bu komutu yazdıktan sonra burayı kapatın iyi görünsün diye. Sonra onu yazdıktan sonra arkadaşlar böyle portala girdiğinizde sizi ışınlayacaktır. Buradaki böyle süslü partikülleri de şöyle yapıyorsunuz. Bu komutu yazın. Şu gördüğünüz gibi bir konum var. Sonra bir konum koydum. Ee, benim videolarımda mobilden oynuyorsanız zaten bilgisayardan oynuyorsanız kolayca konum alabilirsiniz. Benim gibi mobilden oynuyorsanız da tam ortasına geçip şu koordinat çubuğuyla, koordinat arayüzü çubuğuyla buraya o konumu yapıştırıp istediğiniz partikülü yazabiliyorsunuz. Ben totem partikülü yaptım hem böyle şık dursun diye. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman gör- görüşürüz.